Parolasız koruma çözümleri için çokça yanlış anlamalar bulunmakta ve bu yaygın yanlış anlamalar da kullanıcıların bu yeni nesil güvenlik çözümüne karşı mesafeli durmasına neden olmakta. Aslında parolasız koruma çözümlerini eski zamandan beri kullanmaktayız ve yeni nesil parolasız koruma çözümleri de günümüz tehditlerini bertaraf etmek için kullanacak olduğumuz en sıkı güvenlik çözümüdür. Fakat parolasız koruma çözümlerinin teknik ismi, kullanıcıların bu yeni nesil güvenlik korumasına karşı mesafeli kalmasına neden olmakta ve birçok yanlış anlaşılmayı da oluşturmakta. Parolasız koruma çözümleri eğitim serimizde yeni bir başlık açıyoruz ve parolasız koruma çözümleri için yanlış anlaşılmaları konuşuyoruz. Bu başlık altında inceleyecek olduğumuz ilk konu da PIN ve parola karmaşıklığı. Merhaba, ben Fatih Karaalioglu. Pera Bilgi Sistemleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Parolasız koruma çözümlerinde çokça karıştırılan PIN ve parola korumasını inceliyoruz ve ikisi arasındaki farkları konuşuyoruz. Öncelikle PIN ve parola aynı şey değil mi? Bu soruya hızlıca cevap verelim. PIN ile şifre ya da parolanın aynı şey olmadığını ilk başta belirtmek istiyorum. Evet, bir PIN parolaya çok benzemekte ve bu benzerlik de onların karıştırılmasına neden olmakta. Öncelikle PIN'in ne olduğunu açıklayalım. PIN numarası kullanmakta olduğumuz cihazın yeteneklerine bağlıdır ve ilke yönetiminden bağımsız olarak kullanıcı tarafından oluşturulmaktadır. Merkezi ilke yönetimindeki gibi parola güvenliği güvenlik uzmanları tarafından belirlenirken, onlar tarafından korunurken PIN koruması kullanıcının kendi deneyimleri ve PIN'in saklanmış olduğu cihaz üzerindeki güvenlik donanımları ve işletim sistemleri tarafından korunmaktadır. Bir PIN bir dizi rakamdan oluşmaktadır. Bir PIN 4, 6, 8 karakter içerebilir. Son dönemde harf içeren pinler de kullanılmaya başlandı. Bu özellik de pinin parolaya çok benzemesine ve onların karıştırılmasına neden oldu. Ayrıca kullanmakta olduğumuz cihazın donanım ve işletim sistemine bağlı olarak bir resim, resim üzerinde belirlenen noktalar ya da parmaklarımızla çizmiş olduğumuz semboller de bir pin olabilir.
Özet ile bir pin sayı olabilir, resim olabilir, parola gibi karmaşık karakterleri içeriyor olabilir, biyometrik verimiz olabilir ve bunların her birisini de kullanıcı belirlemekte ve cihaz üzerinde korunmakta ve saklanmaktadır. Parola ise kurumsal ilke tarafından, şirket güvenlik ekipleri tarafından belirlenmektedir. Pin ile parolanın aynı şey olmadığını öğrendik. Ve şimdi de ikinci yanlış anlaşılmaya giriş yapalım ve PIN'in gücünü konuşalım. Pin kullanıcı tarafından belirlenmekte ve en basit anlatımıyla bir takım rakamlardan oluşmakta. Güncel pin çözümleri parola gibi karmaşık karakterleri de içeriyor olsa da günün sonunda kullanıcı tarafından belirlenmekte ve değiştirme sıklığı da koruması da kullanıcı inisiyatifinde bulunmakta. Birisi kullanıcı tarafından yönetilmekte, diğeri ise kurumsal ilkelerle belirlenmekte ve hiçbir kullanıcı da bir güvenlik uzmanı kadar güvenliğe derin bakmamakta. Kullanıcılar güvenliğe bir güvenlik uzmanı gibi derin bakmadığı için bu zayıflık da cihazların sahip olduğu güvenlik özellikleriyle güçlendirilmektedir. PIN'in gücünü ayrıca konuşuyor olacağız. PIN'in gücünü konuşmadan önce PIN niçin kullanılmakta bu soruya da cevap verelim. Bir kullanıcı PIN ile karmaşık parola girişi yapmadan cihaz üzerinde hızlıca oturum açabilmektedir. PIN'in özü ve kullanım amacı da bunun içindir. Hızlı oturum açma ve oturum açma sırasında harcanan zamanın önüne geçmek için oluşturulmuştur. PIN'in paroladan ayıran bir başka özelliğini ve gerçek anlamda kullanım amacını da böylece belirlemiş olduk. PIN hızlı oturum açma işlemleri için kullanılmakta ve bu hızla güvenlik tehdidi oluşturulabilir mi sorusunu sorgulatmakta. Bir PIN bir parola kadar nasıl güçlü olabilir sorusunu tekrardan soralım ve bu sorunun da altını çizelim. Burada asıl sorulması gereken soru PIN'in karakteri değil, PIN'in sahip olduğu mimaridir. PIN kullanıcı cihazına bağımlıdır ve bir başka cihazda kullanılamaz. Ekranda görmektesiniz. Merkezi bir kimlik doğrulama sunucumuz var ve bu kimlik sunucusuna bağlı çalışan da birden fazla hizmet ve uygulamamız bulunmakta. Kurumsal altyapımızda bulunan her bir uygulama ve servise erişmek için tek bir parolamız var ve bu parola da farklı cihazları kullanarak uygulama ve hizmetlere erişim yapabiliriz.
Uygulama ve hizmetlerimiz ile cihazlarımızı eşleştirirken merkezi kimlik doğrulaması tarafından sağlanan parolaya ihtiyacımız vardır. Bizlere verilen parolayla PIN koruması bulunan cihazlara hesaplarımızı eşleştiririz ve bu parolayı da bir daha kullanmayız. Daha sonra bu parola cihazımızın parola haznesinde bulunacak. Şifreli ve sertifikalı çözümlerle güvenli bir şekilde saklanacak. Cihazlarımız uygulama ve servislerimizle eşleştikten sonra artık parola kullanmadan PIN ile oturum açabilir ve işlemlerimizi de hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliriz. Daha anlaşılabilir olması için basit bir örnek verelim. Kullanmakta olduğumuz cep telefonu var. Telefon içerisinde e-posta uygulamalarımız ve uygulama içinde de kurumsal hesabımız var. Kimliğimizi tanıttıktan sonra e-posta göndermekte ve dağılmaktayız. Kimlik tanıtma işleminden sonra artık parola sorulmamaktadır. Bu e-posta hesabının sahip olduğu parola merkezi otorite tarafından değiştirilmediği sürece bu parolayı artık bir daha kullanmıyoruz. Çünkü parola cihazda ve güvenli bir şekilde saklanmakta. E-posta gönderirken ve alma işlemini yaparken sadece telefon kilidini açıyoruz. Telefon kilidini açmak için de bazen 4, bazen 6, bazen 8 karakterli içeren pinleri kullanıyoruz. Bazen parmak izimizle pin girişi yapıyoruz ve bazen de yüz tanıma sistemi ile cihazımızın kilidini açıyoruz. İşte bu hızlı oturum açma işlemleri pin ile yapılmaktadır. Parolasız koruma çözümleri arasında yer alan pin güvenlik çözümü kullanıcıların sürekli kullanmış olduğu cihaz üzerinde hızlı oturum açma işlemleri için tasarlanmıştır. Ve unutmayalım, bir parolayla birden fazla cihaz üzerinde oturum açabiliyorken PIN ile sadece PIN'in oluşturulmuş olduğu cihaz üzerinde oturum açabiliriz. Ben Fatihkaraalioglu, Pera Bilgi Sistemleri YouTube kanalında projelerimizde kazanmış olduğumuz deneyimlerimizi, sektör özelinde hazırlamış olduğumuz yenilikleri paylaşmaya devam ediyoruz. Çalışmalarımızdan haber almanız için bizi takip etmenizi, kanalımıza abone olmanızı, eğitim içeriklerimizi beğenmenizi ve de paylaşmanızı beklemekteyim. Hoşça kalın.